Elinde 5 adet bomba düzeneği var. Ok ile işaretli alanlara git ve bu düzenekleri yerleştir. Koridorun sonunda bulunan laboratuvardan laptopu al. Koridorun sonundaki tünele gir ve havaya uçur diyor. Şimdi oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Burada bir zombi geliyor. Hemen onu indirmemiz lazım. Bir zombi 20 mermide falan ölüyor. Şimdi sol tarafta gördüğünüz gibi 5 tane bomba var. İlgili yerlere bombaları yerleştirmem gerekiyor. Bazı noktalarda da bu şekilde silah gizli. Onları alıyoruz. 7 şarjörüm vardı, 9 oldu. 1 ila 4 arasında rastgele herhangi bir rakamda bana şarjör veriyor. Şuraya koyabiliriz bombayı. Ama ok animasyonu çok hızlı olmuş. Bunu düşürmem lazım. Gördüğünüz gibi ok işareti gitti. Bombam bir eksildi. Oraya da bir tane bomba koydu. Devam ediyorum bu şekilde. Şunu da bir öldüreyim. <clears throat> Evet, bir bomba da buraya koydu. Silahı, bir tane daha silah alırsam. Burada da yok silah. Bir yerde silah vardı. O yüzden ona bakıyorum ama şuraya da gelmişken hemen bombayı koyalım. İki bomba daha koyacağız. Şunu da indirelim. Telefonla oynamadığım için biraz zor oluyor. Bilgisayarda hem sağa sola rotasyon hem ileri geri. Şu an üstüme akın akın geliyorlar. Evet, şurada bir bomba koyacağız. Şunu bir öldürelim. 3 şarjörüm kaldı. Biraz işim zorlaştı.
Bombayı da koyduk. Bir tane kaldı en sonda. Şurada bir yerde bir silah vardı, gizlemiştim ama tam şu an hatırlayamadım. Burada değil. Orada zombi varmış arkadaş. Şurada olması lazım ama neyse, bombayı koyalım. Gidelim laptopumuzu alalım şuradan. Burada sağlık barımız var. Sağlık barımızı fulluyor. Sağlık paketi. Alamadık. Laptop alındı, odadan çık ve solda yer alan tünele gir derken restart oldu. Şimdi hızlıca oraya geleceğim. Evet. Tekrar geldim oraya. Evet, sağlık paketini aldık. %100 oldu. Laptop alındı, odadan çık ve sol yer alan tünele gir diyor. Yanlış yere girdik. Evet, tünele girdik. Bundan sonrasında biz dokunmuyoruz. Sahne kendi oynuyor. Ve bombayı patlattık. Önce bomba efekti, peşinden yangın sesi ve yangın oynuyor. Ve ekran yavaş yavaş kararıyor. Yani bölümün sonuna gelmiş oluyoruz. Level 4'e geçiyoruz. Şimdi scriptlerden yola çıkalım, nasıl yaptık? Bomba yöneticisi scriptine geldim. Daha önceki bahsettiğim hususlar var burada ama yeni eklediklerimden ben yola çıkacağım. Şimdi bomba görsellerini aldım. Bomba görselleri birer birer eksilecek. Bunun için de konulan bomba sayısını benim takip ediyor olmam lazım içeride. Bu kısımda da yine daha önceki videoda bahsettim. Burada ne yapıyordu? Ok objesini yok ediyordu ve bombanın konulduğuna dair bombayı işaretliyordu. Bu bomba konuldu diyordu. Daha sonra instantiate bomba prefab benim istediğim bu noktalara, bomba yerleştireceğim noktalara bombaları oluşturuyordu. Rotasyonlar işte 0 0 90 rotasyon. Şimdi konulan bomba sayısı bomba görsellerinin uzunluğundan küçükse her daim bu kod bloğu çalışacak. Bomba görselleri köşeli parantez içerisinde konulan bomba sayısı kadar set active false. Yani her bomba koymamda bir görsel eksilecek. Ve görsel ile bomba sayısı eşitlendiği zaman, yani sıfırlandığı zaman ya da şöyle söyleyeyim, 5 tane bomba konulmuş, 5 tanesi de false olmuş. Bu durumda ne olacak? Bu kod bloğu çalışmayacak.
Ve daha sonra tüm bombalar kondu diye bir boolean var. Şimdi bu ne yapıyor? Bilgi isimli değişken, bir önceki videoda bahsettiğim için oraya bahsetmedim ama bilgi isimli değişken bomba konup konulmadığını işaretliyordu sürekli olarak. Buradan herhangi bir şekilde false gelirse bu kod bloğu da çalışmayacak. Yani herhangi bir bomba konulmadıysa, bir tanesi bile false ise return false gelecek. Bu kod bloğu da false olacak. Ama tamamsa return true diyorum. Yani hepsi true ise tüm bombalar konulmuş demektir. Bir de ne var? Çıkış trigger isimli script'im var. Şimdi şurada bir küpüm var arkadaşlar. Bu küpü normal şartlarda biz sahnede göremiyoruz. Bu burada bir gizli. Fakat ben tünele yaklaştığım zaman bu küpün içerisinden geçmiş oluyorum. Ve ben bu küpü sağ alt tarafta görürsünüz. Bakın, çıkış isimli bir script'im var. Bu küpe bu script'i ekledim ve dedim ki bomba yöneticisini al. Niye bombaların hepsi konulmuş mu konulmamış mı bakmam lazım. Player script'ini de al. Laptop alınmış mı alınmamış mı onu da kontrol etmem lazım. Sonra dedim ki eğer bu küpe player isimli player tagine sahip bir obje çarparsa, yani oyuncu çarparsa ve aynı zamanda player scriptinde laptop alındı true ise, adam laptop almış mı? Almış. Tamam. O zaman bir sonraki koşuluma bakıyorum. Ne diyorum? Bomba yöneticisindeki tüm bombalar kondu true mu? Bir de bunu kontrol ediyorum. Bu da true ise eğer aşağıdaki kod satırını çalıştırıyorum. Buraya eğer ünlem koymuş olsaydım mesela ne olurdu? Tüm bombalar kondu false gelmiş ise demiş olurdum. Ama ben ne yapıyorum? True geldiyse diyorum. Scene Manager, Load Scene ve sahne ismi. Bu sahne açılacak. Şimdi o sahne açıldığı zaman, yani bir sonraki sahne açıldığında buradaki script çalışıyor arkadaşlar. Bu script o sahneye ait tek script. Öncelikle tekrardan patlamalıklarını orada belirledim. Patlama prefabını aldım. Patlama sesi, kamera 1, kamera 2, bu şeyden dolayı öncelikle kamera animasyonu bir şekilde tünelden içeri giriyor. Daha sonra bu kamera deaktif olup köşe kamerası şeklinde gösteriliyor. Daha sonra bir de ne yapıyorum? Zombileri alıyorum. Zombilerin herhangi bir şekilde animasyonu, yönetmesi falan yok. Onlar sadece ölmekle meşguller. Sadece ölüyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok. Ölme sesini alıyorum. Yangın prefabını alıyorum. Yangın sesini alıyorum ve ekran yavaşça siyahlaşarak sahneyi sonlandırdığım için siyah image'i de alıyorum. Kod başlar başlamaz, yani sahne açılır açılmaz patlamaları başlat isimli coroutine başlıyor. Hemen bu kod bloğuna geldik. Diyor ki buraya geldiysen diyor 3 saniye bekle diyor. Neden? Öncelikle kameranın tünele giriş animasyonu var. Orası bir Gösterilsin diyor. Önce orayı bir gösteriyor bize. Kamera girdi. Daha sonra o kamera false oldu ve diğer kameraya geçiş yaptı. Köşe kamerasına. Köşe kamerasına geçiş yaptığı zaman öncelikle zombiler ortaya çıkıyor. Ama ölüyorlar tabii ki. Sadece ölme animasyonu var. Zamanı yarı yarıya düşürüyor. Yavaşlatıyor. Ölüm sesi ve patlama sesini oynatıyoruz. Ve diyorum ki game object köşeli parantez patlama objeleri patlama noktalarının uzunluğu kadar. Şimdi patlama noktalarını aldım ben. Patlama noktalarının listesini aldım. Diyorum ki iterasyon yani adımlama patlama noktalarının içerisinde instantiate patlama prefabını oluşturacaksın diyorum. Bu noktaların hepsinde o patlama partikülü hepsi aynı anda oynamaya başlıyor. Bir patlama meydana geliyor. Patlama meydana geldikten sonra 3 saniye bekliyor. Hani patlama olsun. Daha sonra patlama geçsin. 3 saniye bekledik. Şimdi ne yapıyorum? Patlama in patlama objeleri. Patlama objelerini patlama isimli değişken geziniyor ve gezindiği zaman her bir objeyi yok ediyor. Yani az önce oluşturduğumuz prefabları şimdi yok ediyoruz tekrardan. Daha sonra ne yapıyorum? Transform nokta in patlama noktaları. Patlama noktalarından nokta isimli bir değişken oluşturuyorum. Ve diyorum ki bu patlama noktalarının hepsinde yangın prefabı oluştur. Quaternion nokta identity, yani rotasyon önemli değil. Pozisyonu da her bir pozisyonda yangın prefabını oluşturuyorum. Yangın sesini de oynat diyorum aynı zamanda. Sonra yangın başlar başlamaz da coroutine bir yandan başlıyor. Yani sahneyi siyahlaştır diyorum. 5 saniye içerisinde ekranı karart. Ama sahne yavaşladığı için 5 değil de 10 saniyede falan tamamıyla siyahlaşıyor. Şimdi başlangıç değeri aldık. Black screen image nokta color dedik. Bunu daha önce de bahsettim arkadaşlar. Script başka bir sahneye ait ama burada sadece bir tane örnek göstereyim. Bir tane image'den örnek göstereyim. Bakın sağ tarafta ne var? Bu bileşenin image komponenti var. Image'in de color komponenti var. Ne diyorum? Bunun renk değerini aldım. Renk değerinin içerisindeki alfa değerini aldım. Başlangıçta 0 olacak. Tamamıyla saydam olacak ve görünmeyecek. Daha sonra bir tane geçen zamanım var. Bir de sürem var. Şimdi ve bir de döngü oluşturdum oraya. Geçen zaman süreden küçükse. Şimdi geçen zamanı time nokta delta time diyerek artırıyorum. Süremiz kaç? 5 saniye. 0, 1, 2, 3 diye başlıyor bizim sayacımız. Daha sonra diyorum ki değer isimli bir değişken oluşturup bu değer dediğim olayı da bakın Math.lerp 0.1f geçen zaman bölü 2. Yani örnek veriyorum, geçen zaman 2 saniye, süremiz kaçtı bizim? 5 saniye. Şimdi 2'nin 5'e oranını alıyorum. Yanlış hesaplamadıysam şu an %40 gibi bir oran herhalde. %40'ı. O zaman ne oluyor? 0 ile 1 arasında da 0.4'lük bir geçiş yapmış oluyor.
Burası sürekli güncellenen bir değer. 1'e geldiği zaman, yani 5 saniye olduğu zaman aynı zamanda 1'e gelmiş oluyor ve %100 olmuş oluyor. Bu döngü 5 saniye içerisinde tamamlanacak. Daha sonra başlangıç değer nokta alfa değeri eşittir değer. Değer dediğim yine dediğim gibi yukarıdan geliyor. Sürekli güncellenen bir değişken değer. Black screen image nokta color başlangıç değer oluyor. Daha sonra hemen aşağıya geçiyorum. Başlangıç değer 1F ile sabitleniyor. Yani tamamıyla görünür oluyor. Ve başlangıç değer benim kendi image'imin color'una eşitleniyor ve diğer sahneye geçiş sağlanıyor. Sahnede neler var? Şimdi bu benim tünelim. Buraya giriş yapacağız. Laptop aldıktan sonra gördüğünüz gibi. Bir de burada bir küp daha var. Bu da buradan içeriye girdiğiniz zaman arka tarafta 7-8 tane daha zombinin size doğru hurra koşmasını sağlıyor ki eğer onları da öldürmeye çalışırsanız işiniz zora girer. Bu şekilde bazı noktalara silahlar gizledim. Bir oyunun koridorun başında var, bir sonunda var. Bu silahları da alırsanız, şuradaki sağlık objesini de alırsanız level'ı başa baş hani bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Ama hadi buradan çıkayım tünele gitmeden bir de gelen zombileri de öldüreyim derseniz buna canınız da yetmez. Elinizdeki mühimmat da yetmez. Ondan dolayı oyuncu buradan çıktığı an direkt tünele girmesi gerekiyor. Bir sonraki videoda level 4'ün yapımı ile ilgili konuşacağız. Görüşmek üzere.